Merhabalar, ben Cemre Yaren Aras. İçeriye geçmeden önce bu videoyu çekme amacımızdan e, bahsetmek istiyorum. Bülent Ecevit Üniversitesi Ereğli Eğitim Fakültesi Fen Bilgisi Öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencileri olarak özel eğitim dersi kapsamında üstün yetenekli öğrenciler için zenginleştirilmiş eğitim planı hazırlanması sürecini Fen Bilimleri dersine entegre etme aşamalarımızdan bahsedeceğim ben kısaca. E, biz bu çalışmayı öğretmen adayı arkadaşlarım Beyza Kuru, Nurettin Balcı, İlknur Aydın, Sercan Coşkun ve Selin Aydemir'le birlikte yürüttük. Öncelikle üstün yetenekli birey kimdir? Bundan bahsedeceğim. Üstün yetenekli bireyler e, belli bir performans alanında yüksek kapasite veya ileri düzeyde potansiyel gösteren bireylerdir. Yani aslında üstün yetenekli öğrencileri biz akranlarına göre olağanüstü başarı gösteren bireyler olarak tanımlayabiliriz. E, üstün yetenekli bireyler için bu çalışmamızda zenginleştirilmiş eğitim planı hazırlayacağız demiştik. Zenginleştirilmiş eğitim planının da ne olduğuna gelirsek, e, zenginleştirilmiş eğitim planının amacı değişik yetenek alanlarında yüksek potansiyele sahip bireylerin yeteneklerini yeterli düzeyde gösterebilecekleri bir e, ortam, bir ders içeriği oluşturmayı amaçlamakta. Üstün yetenekli bireylerde de zenginleştirilmiş eğitim planı aslında bu nedenle kullanılıyor. E, bir öğrenme alanında yüksek potansiyel gösterdikleri için onların düzeyine uygun bir eğitim öğretim ortamı oluşturmayı amaçlıyoruz biz zenginleştirilmiş eğitim planı hazırlayarak. Bu planı hazırlarken başvurduğumuz bir diğer ölçüt de yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerinin öğrenciye kazandırılmasıydı. Peki yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri nelerdir? Bizim için önemi nedir? Biraz da buna değinelim. yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri bilim ve teknolojinin hızla geliştiği bu artık değişen çağda bireylerin sahip olması gereken niteliklerdir aslında. yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerinin içinde eleştirel düşünme, problem çözme, merak, hayal gücü, girişimcilik, yaratıcılık, bilgiye erişebilme ve eriştiği bilgiyi analiz edebilme, etkili sözlü ve yazılı iletişim gibi niteliklerden birkaçının bulunması gerekiyor aslında. yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri dedi-, dediğimiz bu beceriler bunlardır. Bu çalışmada da yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerinin önemi aslında buradan geliyor. Zaten fen bilimleri dersi de günlük yaşam problemleriyle çok iç içe bir ders. Ee, öğrenciler belirli fen konularını, belirli kavramların üzerinde çalışırken bilişsel, e, becerileri de gelişiyor. Bu nedenle bu planda yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerini kazandırmayı da amaçladık ve, e, üstün yetenekli bireyler için hazırlamış olduğumuz planda biz bu becerilerden eleştirel düşünme ve yaratıcılık becerilerini öğrenciye kazandırmayı hedefledik. E, bu planı hazırlarken tabii ki normal şartlarda öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeylerini de göz önünde bulundurmak gerekiyor muhakkak. E, hazırlamış olduğumuz bu plan Fen bilimleri dersinde yedinci sınıfların ışığın soğurulması e, konusunu kapsıyor. Bu konuda aslında güneş enerjisinden gelecekte nasıl yararlanılacağına ilişkin fikirleri tartışır e, kazanımını biz ele aldık. Fakat eleştirel düşünme ve yaratıcılık becerileriyle de e, bunları da bu kazanıma entegre ederek biz kendimiz alt kazanımlarda yazdık. E, burada öğrenciye ders içinde proje tabanlı öğrenme modeliyle yaklaştık. Proje tabanlı öğrenme modelini kullandık. Ee, öğrenciye bir problem durumu verdik. Bu verdiğimiz problem durumunu kendimiz yazdık. Verdiğimiz bu problem durumuna ilişkin öncelikle beklentimiz elbette bu problem durumunu öğrencinin okuyup anlaması, e, anladığı bu problemden e, çıkarımlarda bulunabilmesi, problemin çözümüne yönelik fikirler üretmesi, bu ürettiği fikirlerin özgünlüğü ve en sonunda da fikrine dair bir çözüm yolu bulup bu çözüm yolunu uygulaması, tasarlamasıyla aslında bizim beklentimiz. yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerinden yaratıcılık ve eleştirel düşünmeyi temel aldığımızı söylemiştim. Burada yaratıcılık aslında öğrencinin ortaya çıkardığı üründen e, gelmesini beklediğimiz bir kazanım. E, ayrıca yeni bir duruma nasıl bir bakış açısıyla yaklaşıyor? E, problemi çözerken eleştirel düşünebiliyor mu? Nasıl çözüm yolları üretiyor? E, var olan bilgisini yeni durumlara uyarlayabiliyor mu? Özgün fikirler üreterek çözebiliyor mu? Bunları da eleştirel düşünme yetkinliği altında gözlemlemeye çalıştık. Bunları kazandırmaya çalıştık öğrenciye. Problem durumunu veriyoruz. Problemin çözümüne yönelik fikirler üretip bizim verdiğimiz malzemelerle öğrencinin bir ürün tasarlamasını bekliyoruz. Tüm bu çalışmaların sonunda da değerlendirme aşamasına geldik. E, biz öğretmenler e, değerlendirme etkinlikleriyle öğrencilerin bir konuyu ne derece öğrendiğini, e, hangi konularda eksiklikleri olduğunu, hedef davranışı öğrenciye ne kadar kazandırabildiğimizi değerlendirme aşamasında e, özellikle anlayabiliyoruz. Biz de burada süreç değerlendirmesini seçtik. Süreç değerlendirmesi öğrencinin tüm bu ders süresi içinde eğitim öğretime ne derece katıldığıyla e, alakalı. Eğitim öğretim süresi içinde öğrenciyi değerlendirmeyi amaçlıyoruz. Bu nedenle ele aldığımız bu plan kapsamında e, öğrencinin yaratıcılık becerisi, tasarladığı ürünün işlevselliği, derse nedenle katıldığı önemli faktörler. E, tabii burada öğretmenin planı yaparken derse gelmeden önce aslında öğrenciden ne beklediğini, hangi hedef davranışı öğrencide gözlemlemek istediğini e, belirleyip buna göre belli ölçütlere göre öğrenciyi değerlendirmesi gerekiyor. Biz de bu nedenle bir rubrik hazırladık e, öğrenciyi değerlendirmekte kullandığımız ölçütlere dair. En sonunda da çalışmamızı bu şekilde bitirdik. E, umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.